Ben sana kalbimi vermiştim.
Ali ölecek üç. Ne?
Abi bak lütfen orospu evlatları gelmesin bizim başımıza.
<laughs>
Katıksız.
Bir şey olması gerekiyor.
Ama senin ta ananın amını sikerim.
Oluyor.
Repo da hak ettiler. Allah çarpsın.
O mikrofonu bir de ağzına sokma.
Tuttun elindeki elmayı ananın amına sokarım. Oğlum acayip pink var. Adamlarda yirmi pink mi Allah çarpsın.
Abi nasıl kör olmadı o?
Anasını sikeceksin şimdi orospu çocuğunun. Anasını sülalesini siktiğimin anasını.
Ben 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 ne yapacağım? Hadi çık. <laughs> Hadi çık. <laughs> Yiyorsun çık.
<laughs> Ay anan. Abi çocuğu. <laughs> Ananı sikerim seni. Bıçak atıyor bak ha. Orospu. Abi benim orada olduğumu bilmiyor. Nereden bilecek? Korktum vallahi bıçak yiyeceğim de ya.
Ben bence A P çekti diyecektim.
Oğlum ölmeydin ya.
Öldü sandım. elli iki. Bir kere vursan ölecek.
Ananı s- Oğlum.
Ne? Çık hadi çık.
<laughs>
Bunu çevireceğimize inanıyorum ben, hadi.
Ben inanmıyorum Allah çarpsın.
Ya çaktırma işte, ben de inanmıyorum da.
<laughs> Abi bak ananın ta amını sikerim. <laughs>
<laughs> Kur'an çarpsın çok sinirlendim.
Çıldıracağım şimdi.
Vallahi çok sinirlendim.
Odayı bir daha sen vurma lan. Amını sikeyim.
Ama bunu hak etti.
Gelme oradan, gelme gelme.
Ananızın Ananı amını sokayım.
Böyle bak, böyle oyunun ben anasını avradını sikeyim.
Oğlum bu silah kafaya bile tek ananı sikerim senin.
Kuş uçtu baby.
<laughs> Allah. Allah.
Ya bir insan neden orada bekle ya?
Orospu evladı olduğu için.
Bak.
Hile açan uç.
Geliyor la.
Arka geldi.
What the fuck ya?
Abi bak çıldıracağım şimdi ya.
Mar Maraz Ali daha.
Orospu evladı çıkar çıkmaz tek atıyor ya.
Allah Allah Allah. Kaçtı o. Ali.
Rusku Pruski.
Nasıl öldürmez? kırk dört ne? kırk dört ne?
Ben, ben de bana gelince bu silah anca yirmiye yirmiye yirmi vursun. Orospu.
Ee, bu maç Eko, öbür el tamam. <laughs> Nasıl bana yapıyorsun ama?
Harika.
<laughs> What? Ana.
Anam onu onu o nasıl nasıl?
Ya.
Silah ananın amına girsin.
Gel gel gel. Bak bir daha bak o.
Oha, bana da eşya attı.
Bunda eğim var ya. Birinci maç yenildik. Sinirlendik ve ikinci maçta yenildik.
<laughs> Ananı sikeyim.
Öl abi, öl artık abicim, öl öl artık öl. Headshot atıyorum ya. Headshot atıyorum ya. İlla nazik mi olmam gerekiyor ya?
Aynen. Aynen stop gibi Bartolome anasını sikeyim.
Ateş et, bir şeyler et, yerini belli et. Helal. Biri burada.
Geliyorsun hızlıca. Ananı sikin. Ananı avratlarını sikin.
Ne oldu?
<laughs> Aldım silahı görmüyor musun? Geldi. Aldım. Oğlum. Bekle bekle. Anasını sikiyorum. Neredesin ya? İt. Ananı sik. Ne diyor?
Ne?
Allah'a
Allah akbar be.
orospu çocuğu. <laughs>
Ne oldu? Hani hani, ne oldu?
Ben önden gidiyorum. Beni sprey atma. kırk üç vurdum.
Ya abi bir silah.
Oğlum ne oluyor bize ya?
Harbi ne oluyor ya? Vakti geldi, sensitivity'yi düşür. Ha, sensitivity mi düşükmüş zaten? <laughs> Ananı jin al. <laughs> Alt geliyor.
Girdi. Ananı sikeyim oğlum.
Marazal geliyor ya. İlk elden Marazal yapıyor bana ya.
Abi altmış dört ne ya? Stop Kilibil Bartolome.
Orospu çocuklarını sikmek farz oldu.
<laughs> Allah. Çık çık gel.
Ali yardım.
Gel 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 gel. Orospu çocuğu buraya gel.
Yine de. <laughs> Helal.
<laughs> Anam.
Yana fırlayışını gördüm.
Aşkın yalan olmuş senin bir gerçeğin var.
Allah'la dalga geçtiler.
Ay.
Allah'la dalga geçtiler ve öldüler. Ve bu maçı çevirdik. Ben sinirlendim.
Zor gibi gözüküyor ama. Pruski ruski anamına girgi. Oha. O neredesin sen? Ben sen... Kuruyor. Yukarı çık. Gidiyor.
S kökünü yapıştırırım öyle. Gördün.
Abi nasıl ya? Orospu çocuğu oyun. Adam geliyor, tek mermisi kafama gidiyor. Anasının amını görüyor sonra adamın. Burada.
Biri burada. Nasıl lan nasıl? Yokun ortalıkta yokun.
Az önce hileyi kapattılar da şimdi açtılar geldiler orospu çocukları.
Helal. Aynen aynen.
Ya sikmişim ya.